Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte evde çok istenilen İzmir bombasını yapacağız. Öncelikle malzemelerimizi tanıtayım. Unumuz var. 3 su bardağı kullanacağız. 2 tatlı kaşığı şeker. 2 tatlı kaşığı şeker. 2 tutam tuz. Burada da 4 yemek kaşığı ayçiçek yağımız var. Bir de 1 su bardağı su ekleyeceğiz. Şimdi malzemelerimizi alalım. Önce unlarımızı alıyoruz. Bu bir bardak. Şöyle 2 bardak. Şöyle de 3 bardak unumuzu aldık. Şimdi bunun içine 2 tatlı kaşığı şekerimizi alıyoruz. 2 tutam tuz. Şu bir. Şöyle de 2 olsun. Şimdi 4 yemek kaşığı sıvı yağımız giriyor. Bir de 1 su bardağı suyumuz giriyor. Şimdi bütün bu malzemelerimizi güzelce bir yoğuracağız. Bismillah diyoruz, başlıyoruz. Şöyle iyice bunu ele yapışmayacak bir kıvama getireceğiz. Arkadaşlar bu İzmir bombası adından da anlaşılacağı üzere İzmir'de çıkmıştır. İçinde böyle kakaolu fındık kreması doldurulur. Dışı hamur. Pişirilerek yapılan bir tatlıdır. Şimdi bunu siz nerelerdeydiniz, hangi illerde, hangi restoranlarda yediniz bilemem. Ama bu tariften sonra dışarıdan yemeği istemeyeceksiniz. Ben bunu biraz burada yoğuracağım. Ondan sonra tezgahımı alacağım. Tezgahımı alınca tekrardan sizinle olacağız. Arkadaşlar hamurumu kabımızdan şimdi tezgahımıza alıyorum. Tezgahımıza çok az un koyuyorum. Çok az. O da burada kolayca hareket edebilelim diye. Şimdi bunu biraz daha yoğuracağız böyle. Tam böyle kulak memesi kıvamına <laughs> getireceğiz. Ondan sonra biraz dinlendireceğiz. Bir yarım saat kadar. Ondan sonra içine dolgusunu yapıp fırına alacağız. Arkadaşlar hamurumu bayağı uzun süredir yoğuruyorum. 10-15 dakikadır yoğuruyorum. Görüyorsunuz pürüzsüz kulak memesi kıvamına geldi. Şimdi bunu 30 ya da 30-35 dakika dinlendireceğiz. Şu şekilde tezgahımızı alıyoruz. Üstünü şöyle temiz bir bezle örteceğiz.
30 dakika sonra hamurumuzun yanına geleceğiz ve dolgusunu yapıp fırına göndereceğiz. 30 dakika sonra görüşmek üzere. Arkadaşlar hamurumuz yaklaşık 30-35-40 dakikadır dinleniyor. Şimdi şunu şöyle birazcık daha yoğuracağız. Şu şekilde yoğuruyoruz. Bakın zaten burada bak şu şekil yapınca bak hamur mükemmel. Şimdi tezgahımıza çok az bir yağ koydum. Şöyle peçeteyle dağıttım yapışmaması açısından. Şimdi şöyle bir ceviz büyüklüğünde alıyoruz. Şöyle elimize top yapıyoruz. Arkadaşlar şimdi hamurumuzu merdane ile açacağız. Ondan sonra içine dolgusunu yapacağız. Fırınlayacağız. Sonra sunumla beraber sizin olacağız. Şimdi şu şekilde bir iki kere şöyle bir ileri bir geri yapıyorum. Sonra böyle. Hamurum çok kalın da olmayacak, çok da ince olmayacak. Tam o ortayı yakalamamız gerekiyor. Şu şekilde. Görüyorsunuz çok ince de olmuyor, çok kalın da olmuyor. Şöyle biraz daha açıyorum. Şimdi bunun içine çikolatamızı alıyoruz. Şöyle bir kaşık yardımıyla şu şekilde tam ortasına alıyoruz. Şu şekilde. Bu şekilde. Evet. Şimdi bunu bohça gibi kapatacağız. Böyle bütün çevrelerinden böyle kapatıyoruz. Şu şekilde. Buradan da. Buradan da. Bu şekilde elimizde bombalarımız oluyor. Görüyorsunuz. Şimdi bunu 200 derecede 7 dakika altlı üstlü yanacak fırınımız. 7 dakika pişireceğiz. Arkadaşlar şimdi ilk hamurumuzu yaptık. Ben bunların hepsini bu şekilde yapıp tekrardan geleceğim. Arkadaşlar bütün bombalarımı hazırladım. Görüyorsunuz 10 bu ölçülerde şu boyda 10 tane çıktı. Şimdi fırınımı da ısıttım önceden. 200 derecede altlı üstlü yanıyor. Şimdi 7 dakika fırınımıza alıyoruz. Böyle üstleri zaten hafiften renk almaya başlar. 7 dakika sonra sunumla beraber sizlerle olacak.
Arkadaşlar şu an 5. dakikadayız. Görüyorsunuz artık hamurlaşma bitti. Üstünün çok hafif renk almasını bekliyorum. Renk aldıktan sonra tekrar sizinleyim. Arkadaşlar bombalarımız pişti. Burada iki tane sizin için kestim. Şu şekilde bir bastırayım. Bakın bu kıvamı yakalamamız gerekecek. Görüyorsunuz bastırdığınızda böyle içeriden çıkması gerekecek. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şuradaki Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, İzmir bombalı kalın.